Heh, gel buraya çabuk, seçim var. Çiftçiden oy isteyelim.
Olmaz, ananı da al git dedim.
İşsizden oy isteyelim.
Olmaz, senin oğlun işsiz kalsın dedim.
Gurbetçiden oy isteyelim.
Olmaz, sahtekar dedim.
Bu serinin önceki videolarında Prenses Celestia Gündoğdu hakkında birazcık konuşmuştum. Ama bu videoda ise tamamen kendisine ve çevresine odaklanacağız. Çünkü bir ülkeyi tanımak istiyorsak o ülkenin yöneticilerini de tanımamız gerekiyor.
Laneti meskutum şahlan dost doğru yolun.
Öncelikle Celestia emekle değil doğuştan hükümdar olmuştur. Çünkü ülkede monarşi sistemi vardır. Ama bizim dünyamızdaki gibi monarşi babadan oğula değil, anneden kıza geçmektedir. Bu prensesimiz aynı zamanda eğitim sistemiyle de ilgilenmektedir. Eğitim sistemine hiç yatırım yapmasa da kendisi öğretmenlik yapmaktadır ve yeni nesil öğrenciler yetiştirmektedir. Bu dershanelerden, pardon okullardan mezun olan Twilight Sparkle ise Celestia'nın önce öğrencisi, ardından da yetiştirdiği bir bakanı, yani arkadaşlık bakanı, ardından da Celestia'nın iktidarı sallanmaya başlayınca da hükümete geçmiş ve Celestia Twilight üzerinden ülkeyi yönetmeye devam etmiştir. Bu ülkede Celestia'ya veya Luna'ya ne kadar yakın olursanız o kadar zengin olursunuz. Unutmayın, Rarity de onlara yakındı ve şu an üç tane butiği var. O butiklerden kazandığı parayla o o ya yörük atına ne demeli? Kuş uçmaz kervan geçmez çiftliği şu an Equestria'da en çok satış yapan çiftlik. Bütün yemek ihalelerini almadı mı Celestia'dan o? Peki L P G'li Rainbow Dash kardeşimiz? Celestia'ya yakın durup Wonderbolt'lara alınmadı mı? Oradan pilot olmadı mı? Ondan sonra pilot eğitmenliğine çıkmadı mı? Bir de üstüne öğretmenlik yapmadı mı? Bu meslekleri yaparak gidip Cloudsdale'da meteoroloji fabrikasından hisse senedi almadı mı? Hele Twilight'ı hiç saymıyorum zaten. O maşa olduğu için o her şeyi aldı. Kendisine ait sarayı aldı. Sonra gitti Canterlot'taki bin odalı sarayı aldı. Aldı da aldı. Yani siz Equestria'da meşhur ve ünlü bir pony olmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var.
Secde edeceksin. Parti başkanına secde edeceksin. Parti büyüklerine secde edeceksin.
Ve Celestia, Equestria'nın kurucularının bu ülkeye armağan ettiği hiçbir Equestria Milli Bayramı'na katılmıyor. Ama kendisinin uydurduğu yaz güneşi kutlamaları, efendime söyleyeyim kuğulara kutlu doğum gibi bayramlara katılıyor. Chrysalis ülkeye saldırdığında Equestria'nın milli bayramlarına iptal kararı geliyor Ancak Allah'ın bin odalı Canterlot sarayındaki kuğuların kutlu doğumu iptal edilmiyor. Acaba neden? Bu konuda daha fazla şey söylemek isterdim ama Everfree soğuk be arkadaşlar. Kurucular demişken koskoca Equestria'yı kuran altı ponilerden birisi peyzajcılık yapıyor. Birisi eczacılık yapıyor. Diğeri muhafız olmuş. Bir tanesi de hikaye anlatıyor. Yani adamlar kurucu ama yaptıkları meslekler sivil vatandaşların yaptıkları mesleklerle aynı. Ve çok kazanmıyorlar. Ve gelelim Cherry Jubilee skandalına. Birçok gazete, geçenki bölümde bahsetmiştim, Ponyville Express ve Ponyville Okul Gazetesi gibi gazeteler bu konuda taraf haber yaptılar. Ancak işin gerçeği şu. Cherry Jubilee siyasi görüşünü belli edip Celestia'nın yaptığı işleri beğenmediğini söyler. Bunun üzerine Cherry Jubilee'nin kaseti yayınlanır. Ne kaseti olduğunu söylemek isterdim ancak ahlakım el vermiyor. Halbuki böyle bir olay da yoktur. Bunların hepsi montajdır. Celestia bu montajları bütün Equestria'ya servis eder. Ve Cherry Jubilee bu yüzden işlerinden olur. Kimse Cherry Jubilee ile çalışmak istemez ve en sonunda iflas eder. Kimin yüzünden? Celestia'nın yüzünden. Celestia hakkında söylenecek tonlarca şey olmasına rağmen ben kendimi Everfree ormanında bulmak istemediğim için sizlere sadece bu kadarını söyleyebilirim. Bu arada geçen videomuzda demiştik, bir dahaki videonun geleceği zaman videonun içine gizlenmiştir. Evet, gizlediğimiz mesaj şuydu. Rıza Silahlı Poda'nın yirmi dört saat müziği çalmıştır. Haberiniz olsun.
Prenses Celestia ortadan kayboldu. Acaba onu kim kurtaracak? Tabii ki anne.